Nuray'dan haber var mı? Annesine mi gitmiş?
Bilmiyorum anne, haberim yok. Şeytan görsün yüzünü.
Doğru düzgün konuş, karın o senin. Tamam, bir cahillik yaptı. Ama yani seni ne kadar sevdiğine ben şahidim burada.
Anne, sen de ona ortaktın bu işte. Ya bak sana da öfkeliyim, söylemeyeyim diyorum ama üstüme gelme sen de.
Sen önce biraz kendine öfkelen istersen. Sütten çıkmış ak kaşık oğlum benim. Evli barklı halinle gittin Yasemin'in kapısına ben karımı boşayacağım diye bağırdın. Unuttuk mu biz bunu? Kız ne yaptı? Buna rağmen seni bırakmadı. Kim katlanır ya böyle bir şeye?
İyi ne yapayım anne ya? Terk etseydi o zaman. O da ayrı bir manyak zaten. Fark etmez, geçti gitti artık, bitti. Geç bile kaldık. İyi gelmiyoruz biz birbirimize.
Ben onu bunu bilmem. O kız seni çok seviyor.
Tövbe yarabbim ya.
Sabah saatlerinde hakkında arama kararı bulunan şüpheli İT'nin itirafları sonucunda katilin Kenan Öztürk olduğuna dair çeşitli bulgulara ulaşıldığı ilk gelen bilgiler arasında.
Ne?
Bir sesini açsana şunu.
Ne diyor bu be? Katil mi dedi o ne?
Kenan Öztürk hakkında yurt genelinde yakalama kararı çıkarıldığı ve yurt dışı çıkış yasağı konulduğu öğrenildi. Soruşturmada gelişmeler yaşanması durumunda tekrardan bilgi vereceğiz.
Bu ne diyor bu ya? Biz bu herifle aynı masada oturduk. Evimize girdi bu adam.
Babanın hayatını kurtardı bu ya.
Başarılı kariyerinin ardından yakın zamanda artık mesleğini bıraktığını açıklamıştı.
Yoksa...
Mesleğini bırakmasının öncesinde ise oyuncakçı katil soruşturmasıyla ilgileniyor ve sonuçlarıyla haber bülteninde olaya yakın ilgi gösteriyor.
Lan biliyordum. Yemin ederim biliyordum bu herifte bir numara olduğunu. Vallahi biliyordum.
Demek en başından beri buymuş ya. Gözümüzün önündeymiş.
Bir bültende katilin manifesto mektubunu okumuş ve adeta soruşturmanın seyrini değiştirmişti.
Leyla. Leyla'nın hayatına girdi bu adam. Aşık oldu Leyla buna. Leyla katile mi aşık oldu? Ya Leyla'ya da bir şey yapsaydı? Ya Leyla'ya da bir şey yaparsa?
Televizyonun genel seslendirdiğimiz için haberimizin sonunda sıcak gelişmesini tekrarlamak istiyorum.
Ya bir dur anne ya. Bir dur, panikletme insanı. Bir bekle. Soralım Leyla'ya bakalım.
Sabah saatlerinde hakkında arama kararı bulunan şüpheli İT'nin itirafları sonucunda oyuncakçı katilin Kenan Öztürk olduğuna dair çeşitli bulgulara ulaşıldı.
Öğreniriz şimdi. Açmıyor ki.
Tamam, şimdi başı kalabalıktır.
Kenan Öztürk hakkında yurt genelinde yakalama kararı çıkarıldı ve yurt dışı çıkış yasağı konuldu.
Onun değil mi? Şimdi başı çok kalabalıktır. Sonra gene ararız.
Evet sayın seyirciler, şimdi kısa bir ara,
Açmazsa da adliyeye gideriz. Tamam.
Hı hı.
daha sonra yeni gelişmelerle tekrar beraberiz.
Herkesin ifadesini alın. Kameralardan bir şey çıktı mı?
Evet. Kenan'ı gördük kameralarda. Bir de polis çevirmesinden kaçmış. Şimdi sokak sokak bakıyoruz.
Tamam, ben bir eve uğradım. Bir şey olursa beni ara muhakkak.
Emredersiniz savcım.
Leyla. Leyla çok merak ettim seni kızım. Hoş geldin. Hoş geldin.
Leyla. Leyla iyi misin? Ya haberler hep Kenan'ı konuşuyor.
Bilmiyorum. Kötü hissediyorum.
Bulundu mu?
Yok. Saklanıyor, kaçıyor.
Hastaymış, doğru mu?
Sen nasıl hiç anlamadın peki?
Abi zaten gerginim, kendime kızgınım. Üstüme gelme ya.
Anası babası perişandır değil mi şimdi?
Babasını tutuklamışlar. Haberlerde gördüm az önce.
Seni de konuşuyorlar.
Konuşurlar tabii.
Ama benim aklım annesinde ya. Kim bilir ne haldedir kadın, ana yüreği nasıl dayanır ki buna, nasıl katlanır?
Hay Allah'ım ya. Bu nedir ya? Ana yüreği. Hepiniz tutturmuşsunuz bir ana yüreği. Ne bu? Çocuklarınız her altı yesin. Sonra kurtarmak için her şey mübah. Rüşvet mübah. Cinayete ortaklık mübah. Adaleti yanıltmak mübah. Bu nedir ya? Kusura bakma abi ama öyle. Vallahi siz sevgi nedir bilmiyorsunuz. Ben anladım, bilmiyorsunuz. Sizin derdiniz çocuk yetiştirmek de değil zaten. Siz sorumluluk nedir öğretmiyorsunuz. Küçücük çocukların etrafında pervane oluyorsunuz. Erkektir yapar, erkektir kırar, erkektir döker. Sonra hayata atılınca böyle beceriksiz, beş para etmez adamlar sarıyor bizim etrafımızı. Bu mu annelik? Ben yıllarca abimi suçladım. Hata etmişim, hata senin. Vallahi suç senin. Sen tutacaktın, ilk öğrendiğinde kulağından tutup polise kendin götürecektin. Ama yok. Böyle saklamak, üstünü kapatmak işine geldi. Sen onu tercih ettin. Neden? Çünkü onun başarısızlığı değil o. O senin başarısızlığın. Senin taptığın oğlun. Her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdı. Vallahi bu sevgi değil bak. Değil. Böyle her hatasının üstünü örtmek sevgi falan değil. Vicdanlı, ahlaklı, güzel insanlar yetiştirir sevgi. Sizinki başka bir şey. Sizinki başka, böyle egoistçe, bencilce, anlam veremediğim, adını bile koyamadığım bir şey sizinki gerçekten.
Vallahi bak bir gün çocuk yaparsam, anne olursam kız erkek fark etmez. Nasıl yetiştireceğimi çok iyi biliyorum. Sizin gibi yapmayacağım. Ne senin gibi ne Nevin Hanım gibi. Tam tersini yapacağım. Gözünün yaşına bakmayacağım. Böyle düştü mü bir yerde kaldırmayacağım. Nasıl kalkması gerektiğini öğreteceğim. Hata yaptı mı? Nasıl özür dilemesi gerektiğini öğreteceğim. Çünkü hayat çok zor. Vallahi bu anasını sattığımın hayatı çok zor. Ve sevgi hiçbir şeyi çözmüyor. Zaten biz sevgiyi de beceremiyoruz.